Öncelikle Avrupa Şampiyonu olduğum için çok gururlu ve mutluyum. Ülkem adına ilk ve tarihi başarılar elde ettim. Hem paralel barda Avrupa Şampiyonluğu, Kuplu Beygir'de Avrupa Üçüncülüğü ve takım olarak da Avrupa İkinciliği. Gerçekten buralara kolay gelmedim. Çok çalışarak, çok emek vererek geldim ve bu emeklerimin karşılığını aldığım için de çok mutluyum. Tarihin ilk madalyaları olması beni en çok gururlandıran nokta. Bu anlamda Türk halkına, Göztepe taraftarına ve destek olan, benim üzerimde emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten Avrupa Şampiyonu olduğum andan itibaren hem Türk milletinin, Türk halkının hem de özellikle Göztepe taraftarlarının çok büyük ilgisi, çok büyük desteği oldu. Buradan bütün Göztepe halkına, bütün Göztepe camiasına, bu büyük camiaya teşekkür ediyorum. Dediğim gibi çok fazla ilgi, çok fazla destek olduğu için mesajları görmeyip cevaplayamadım, göremedim. Bu anlamda tabii taraftarımıza buradan teşekkür etmek istiyorum, Göztepe camiasına. Gerçekten ben Göztepe'ye 2 senedir Göztepe camiasının içindeyim ve taraftarların desteklerini çok içten bir şekilde hissediyorum. Bundan sonra da hissedeceğimden eminim ve olimpiyat yolunda Göztepe'de ve Göztepe taraftarlarıyla olmaktan çok mutluyum. Şimdi artistik cimnastik branşında dünya cimnastik literatürüne geçen hareketlerim var. Bu 2008 yılında bir tane oldu. 2013 yılında oldu ve bu yarışma Avrupa Şampiyonası'nda kendi ülkemde yapılan, kendi halkımın önünde yapılan yarışmada dünya literatürlerine bir hareket daha kazandırma imkanım oldu. Bizim sürecimiz şöyle işliyor. Hareketi ilk önce yapıyoruz yarışmada ve bir puan değeri biçiliyor. Daha sonradan teknik kurul toplantısı oluyor ve onaylanma sürecine geçiliyor. Bu anlamda hareketimi yaptım. Teknik kurul toplantısı Ocak ayında olacak. İnşallah bir sıkıntı çıkmayıp Arıcan hareketlerinin üçüncüsü olarak dünya cimnastik literatürüne girmiş olacağım. Tabii bu madalya almanın dışında çok büyük bir gurur benim için. Bu hareketleri yapan Türkiye'deki 3 hareketi olan ilk sporcuyum ve bundan sonra da devamının geleceğini düşünüyorum. Buradan Türk halkına, Göztepe camiasına bu hareketin de hayırlı olmasını diliyorum. Avrupa şampiyonu olarak olimpiyatlara gitmek benim için çok önemliydi ve Avrupa şampiyonu olarak olimpiyatlara gidiyorum. Olimpiyatlar 2016'da giden ilk Türk jimnastikçiyim ve 2020'de gidecek olan ikinci olarak olimpiyatlara giden ilk Türk jimnastikçi olarak tarihe geçeceğim. 2016'da bıraktığım 2016'daki hayallerimi gerçekleştirmeye gidiyorum. Şu zamana kadar olimpiyatlarda gerçekten gitmek hayaldi. Şimdi madalya almanın hayalini kuruyorum ve bu hayali hedeflerime dönüştürdüm ve çok çalışarak Avrupa Şampiyonu unvanıyla olimpiyat oyunlarında madalya almanın en büyük adayıyım. Türk jimnastiğini, özellikle Türk sporunu, kültürünü, cimnastik kültürünü, cimnastik ahlakını, cimnastik disiplinini bizim aldığımız başarılarla biraz da olsun Türk gençliğine, yeni geleceği aydınlık yeni nesillere aktarabildiğim için gerçekten çok mutluyum. Ben bu yolda sadece başarılı bir jimnastikçi olarak değil, saha dışında bu söylediğim Türk jimnastiğinin ve Türk sporunun spor kültürünü, spor ahlakını ve disiplinini aşılama noktasında gerçekten bir şeyler yapmak istiyorum. Bu anlamda hem kariyerim devam ettiği sürece hem de kariyerim bittikten sonra bu anlamda çalışmalarım olacak. Geleceği aydınlık nesiller görüyorum. Geleceği aydınlık gençler görüyorum. Onlara sadece şunu söylemek istiyorum. Hayallerinden hiçbir zaman vazgeçmesinler ve bu hayalleri hedeflere dönüştürsünler. Çok çalışarak hedeflerine ulaşabilirler.